Ekonomist Atilla Yeşilada ekonomide yaşanan gelişmelere ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Atilla Yeşilada piyasada ve ülke ekonomisinde yaşanan son gelişmelere ilişkin dikkat çeken tahminlerde bulundu. Yeşilada, ülkenin çok derin bir ekonomik kriz yaşadığını belirtti. Yükselen dolar kuru, yükselen enflasyon ve hayat pahalılığına dikkat çekti. Yeşilada, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin açıklamalarının Türkiye'de derin bir güven bunalımına neden olduğunu belirtti. Nebati'nin nelerin olup bittiğinden habersiz olduğunu söyledi. Birinin bu adamı susturması lazım açıklamasında bulundu. Yeşilada, Nebati'nin yedi yüz yirmi beş dolarlık bir ekonominin kaptan köşküne oturtulacak bir kapasiteye sahip biri olmadığını belirtti. Yeşilada Nebati ile ilgili, belki bir dükkan yönetecek kapasitede bir insanın o koltuğa oturtulması delalet. Ancak bu onun delaleti değil, onu oraya oturtanın delaleti dedi. Yeşilada ayrıca Nureddin Nebati'nin kısa süre sonra görevden alınacağını belirtti. Ancak bunun da ekonomik sorunlara çözüm olmayacağını ifade etti.